Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim, seni özlemeyen kalbin eyleyim ya Resulallah. Selam aleyk ya Resulallah, muhtacız sana ya Habiballah, hayranız sana ya Nebi Allah, aşığız sana ya Resulallah. Selam aleyk. Annem hasretine dayanamadı, bu ayrılık yüreğini dağladı. 6 ay boyunca gülmedi ağladı Fatıma Zehra ya Resulallah, ya Resulallah, muhtacız sana ya Habiballah, hayranız sana ya Nebi Allah, aşığız sana ya Resulallah. Selam aleyk.